Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sohbet muhabbet eşliğinde güzel bir video çekmeyi planlıyorum. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar sizlere ufacık bir bilgi vermek istiyorum. Ben Instagram kullanmayan Instagram hesabı açtım. Sizlere bunu duyurmak istedim arkadaşlar. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Bana oradan daha rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şuraya bir yere, herhangi bir yere koyarım. Mutlaka sizlerin takiplerini bekliyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız sizlerden güzel bir like bombası patlaması, artık adı her neyse, genelde YouTuber'lar yapar ya böyle işte sizden 1000 like bekliyorum gibisinden falan. Ben sizin insafiyetinize bırakıyorum arkadaşlar. Her neyse yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar son zamanlarda YouTube'da geceleri 1 ile 12 arası ya da bazen değişiyor saatler, ama genelde geceleri Ramazan nedeniyle canlı yayınlar açıyoruz. Canlı yayınlarımıza gelebilirsiniz. Anlık sizlerle sohbet muhabbet eşliğinde konuşabiliriz. O yüzden kanala abone olup zili açmanızı tavsiye ediyorum. Orada anlık reaction, işte beraber sohbet, güzel bir şekilde atmosferimiz oluyor. Katılmayı, gelmeyi ihmal etmeyin. Discord sunucumuz da açıldı. Discord hesabımıza da gelebilirsiniz. Orada öneriler vesaire bilmem ne gibisinde de bulunabilirsiniz. Sizlerle güzel bir sohbet eşliğinde sosyal mecrada güzel şeyler yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza ufak ufak geçelim, ufak ufak geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, duyurumuzu yaptıktan sonra sizlere bugünkü videomda ekipmanlarım hakkında bilgi paylaşmak istiyorum. Neleri kullanıyorum, neleri nasıl aldım, ne zaman aldım gibisinden açıklamalara da yazarım. Markaların detaylı bir şekilde maalesef ki, maalesef de demeyeyim, bunların hiçbiri sponsor değil arkadaşlar. Zamanında kendi paramla aldığım eşyalar, o yüzden kesinlikle yanlış düşünmeyin. Hepsini severek kullanarak aldığım ürünler, sizlere tavsiye ediyorum. O yüzden o şekilde yani eğer siz de ürünler hakkında, eğer kullandığınız aynı ürünlere sahip olduğumuz ürünler varsa siz de kendi fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Okey. O zaman öncelikle mouse'dan başlamak istiyorum arkadaşlar. Böyle kutuları göstereceğim tek tek. Ufak da tapping gibi bir şey olur. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz, bu şekilde göstereyim. Mouse'um Logitech'in G203 modeli arkadaşlar. Böyle şöyle de göstereyim size canlı bir şekilde. Böyle RGB'li, gerçekten oyunlarda sizi yarı yolda Bırakmayacak bir şekilde güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıca Logitech'in kendi uygulaması olan programı da var. Bunu indirip RGB renklerini istediğiniz gibi kendinize ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şiddetle tavsiye ediyorum. Ben 6 ay önce almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam 190 TL civarına ama maalesef ki ülkemizin şartlarında dolarlar, inişler, çıkışlar vesaire olduğu için şu an bir kim bilir kaç paradır. Gerçekten üzücü bir durum ama maalesef ki, maalesef ki diyorum. Evet, ikinci ürünüm olan sizlere Asus'un anakartını göstermek istiyorum. Şöyle. Gerçekten biraz büyük kutu olduğu için kusura bakmayın. Yavaş hareket etmek istiyorum. Şu şekilde bir anakartın kutusu, arkasında böyle göstereyim. Bunda da sanırsam bakayım RGB değil ama böyle ışıklı şeyler var. Şöyle. Gerçekten Asus'un ürünleri yani hepsi çok güzel yani gerçekten. Yani hangi ürün olursa olsun diyorum arkadaşlar, yani şiddetle tavsiye ederim. Evet. Şimdi bunun içinden ne çıktığını gerçekten hatırlamıyorum ama kutusu o kadar muazzam, o kadar güzel ki arkadaşlar. İçlerinde bir şeyler olduğu için neler var ben de bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Şu an ben ekrandan görmüyorum. İnşallah bakayım. İnşallah net bir şekilde çıkıyordu. Şurada zaten Asus yazıyor. Bu hangi ürün bilmiyorum. Ama gerçekten çok güzel bir ürün. Evet. Daha bu sabah sizler için sipariş verdiğim mikrofonumu da tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Herkes işte mikrofon al, mikrofona geç, işte daha güzel içerikler yaparsın, işte daha fazla profesyonel bir şekilde ilerlersin gibisinden. Ben de sizlerin isteği üzerine bu mikrofonu almaya karar verdim. Çoğu ASMR çeken arkadaşlarımız da çoğu bu mikrofonu kullanıyor. Hepinizin aşina olduğu bir ses olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım kaliteli çıkıyordur. Şu an kulaklık takmadığım için ses nasıl kayıt oluyor bilmiyorum. Onun da kutusunu göstermek Gerekirse şöyle bir kutu var. Markası arkadaşlar Boya PM700 diye geçiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Çok ses çıkar diye içini maalesef ki açamıyorum. Sadece sünger var. Bu şekilde. Yani eğer siz de ASMR videoları çekmeyi düşünüyorsanız arkadaşlar bu mikrofonu tavsiye ediyorum. Sadece olayı ASMR olarak adlandırmayın. Twitch olur, YouTube olur, herhangi bir iş yaptığınızda da bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz efendim. Evet. Şimdi sıradaki kutumuzu sizlere gösteriyorum. Herkesin merakla sorduğu klavyem hakkında. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kutusu var kendisinin. Maalesef ki ben göremiyorum. İnşallah sizler güzel görüyorsunuzdur. Markası arkadaşlar GameBooster'ın Fry Storm diye geçiyor. G918. Benimkisi Blue Switch. Ben Red Switch'ini gerçekten çok istemiştim ama maalesef ki Red Switch'i uzun bir süre yani bir iki ay boyunca bekledim. Gelmedi. Çünkü Red Switch birazcık daha tok bir sese sahip. Bunun sesini sizlere ufak da olsa bir dinletmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani böyle bir sese sahip klavyenin RGB'leri ve ışıklandırma, aydınlatmaları o kadar muazzam, o kadar güzel ki arkadaşlar. Yani gerçekten gece yattığınızda sadece klavyenin ışığı açık kalsın. Gece lambası efekti sunuyor sizlere, yani muazzam bir şekilde arkadaşlar. Bunu da şiddetle tavsiye ediyorum almanızı. Çok güzel, çok kaliteli bir klavyedir kendisi. Evet arkadaşlar, bu benim ekran kartım. Ekran kartımı da merak eden arkadaşlar vardı. Arkadaşlar Asus'un, şöyle bir saniye. Arkadaşlar Asus'un Dual GeForce RTX 6 GB arkadaşlar. 2060 diye geçiyor. Gerçekten çok güzel bir ekran kartıdır. Bunu da tavsiye ederim arkadaşlar. Yani dediğim gibi Asus'un yani birçok, yani hatta hepsi bütün şeyleri çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere kulaklığı kutusunu göstermeyi istiyorum. Arkadaşlar kutu bu şekilde. Birazcık ezildi, kusura bakmayın. Kutunun markası arkadaşlar Rampage Paladin 7.1 diye geçiyor titreşimli. Bu da gerçekten çok kaliteli bir kulaklık. Yani fiyat performans ürünü diyebildiklerim arasında olan bir kulaklık. Bunu da size tavsiye ederek almanızı öneririm. Yani o şekilde ben, evet, kulaklığım da bu şekilde arkadaşlar. Böyle içi yumuşacık, mikrofon da var. RGB'li. Ki arkadaşlar kulaklığın işte ses kartı sürücüsü de var. Buradan RGB'lerini falan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela böyle sabit yanıyor. İşte kapatabiliyorsunuz. İşte buradan mikrofonu da kapatabiliyorsunuz mesela. Bu şekilde kulaklık. Bu da çok güzel bir kulaklık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki göstereceğim malzemem ise benim hoparlörüm. Yani bas sistem 2+1. Onu da göstereceğim şimdi sizlere. Evet arkadaşlar, böyle bir 2+1 ses sistemi almıştım kendime. Bu da gerçekten fiyat performans ürünü, yani yaklaşık kaça aldım? 350 TL almıştım. Sesi gerçekten muazzam, görünüşü de öyle, kulaklığı da var, Bluetooth'lu, işte ne bileyim MP3, USB vesaire de takılıyor. Yok gerçi USB yani bilmiyorum, yok herhalde. Öyle yani, bakın şurada 350 yazıyor da siz göremiyorsunuz. Yani gerçekten çok güzel bir ses yapısına sahip bir ürün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak da RAM'imi göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bir RAM. Yani beni pek üzmedi ama daha kaliteli RAM'ler de var arkadaşlar. HyperX'in vesaire gibisinden. Bunun markası Viper Gaming diye geçiyor. 8 GB 3200 Hz'lik bir ekran kartı. Yani beni yarı yolda bırakmadılar diyebilirim. Yani çoğu ürünlerim, kullandığım ürünler. O şekilde arkadaşlar. Yani daha fazla monitörü vesaire de çekmeyi düşündüm ama şey yapamadım. Monitörümün markası da Asus'un 27 inç 27 inç 0.5 MS 165 Hz bir monitör. Bu da çok kaliteli ve çok güzel bir monitör arkadaşlar. Son olarak da koltuğuma gelecek olursak da bu da Rampage'in KR'li bir şey olması lazım da tam hatırlamıyorum. O şekilde arkadaşlar, videomu umarım beğenmişsinizdir. Sizlere böyle bir video çekmek istedim. Yani hem ASMR tadında hem ekipman tadında hem gösteri vesaire bilmem ne. Bu arada bu yeni bebeğimle birlikte sizlere çok güzel videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Kanala Abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlar videoyu beğendiyseniz gerçekten de yorumlara katılıp yorumlara yazmanızı gerçekten canı gönülden istiyorum. Çünkü bu beni yukarılara taşıyabilmesi gereken bir şey. Daha çok insanların önüne çıkmasını gösteren bir şey arkadaşlar. O yüzden sizden bunları istiyorum. Dediğim gibi Instagram hesabımı açtım. Oradan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. Bay bay.